Testo Taylan ev ziyaretine hoş geldiniz. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an Orhan Burak Erdinç'in evine geldik. Orhan, o çok sevdiğiniz Orhan nerede yaşıyor? Onu da göreceğiz. Şöyle zile basayım. E, zil çalışmıyor. Bir. <laughs> Böyle başlayalım yani.
Kim o? Kim o?
Benim ya, aç şunu.
Tanımıyorum öyle birini.
Ya oğlum demin içerideydik.
Pardon, buyurun. Ne için gelmiştiniz?
<laughs> Niye zorluk çıkarıyorsun bize şu anda?
<laughs> Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Hmm. Sizi evimde ağırlamak büyük bir keyif.
Lütfen.
Aynı zamanda evet, bütün izleyenleri evimde ağırlamak büyük bir keyif, öyle diyelim.
Gerçekten mi?
Buyurunuz, evimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Çok çok da gezecek, evet.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Çok gezecek bir yer yok gördüğünüz gibi.
Hayır.
Ev bu kadar bir ev. Tek başına yaşayan birisi için son derece yeterli.
İnanılmaz şirin bir ev. Çok tatlı bir ev abi.
Evet.
Vallahi şaka yapmıyorum yani.
Vallahi istedim ki şöyle girdiğimiz zaman insana huzur veren, şöyle oh geldim dedirten, günün bütün yorgunluğunu atmamı sağlayacak bir ortam kurayım kendime. Öyle güzel oldu. Burası şu an işte benim yuvam yani. En çok kendim olduğum yer diyebiliriz yani.
Malzemeler görüyoruz, yemek hazırlıkları görüyoruz. Arkadaşlar biz geldik, Orhan sağ olsun bize yemek yapıyor şu anda. Karnımız çok aç <laughs> dediğimiz için sağ olsun.
Evet, biraz saat de geç oldu.
Geç değil artık, abartma canım.
Kaç?
Yedi buçuk.
Hah, tam yemek saati yani.
Ha, yemek saati.
Anca bu saate denk getirebildik.
Evet.
İşte tek kişiye yetecek miktarda bir mutfak yani. Aslında evin yani yaşam alanı bu kadar. Yaşam alanında büyük bir kısmını mutfak kapsıyor.
Hı hı.
Hani ben ilk gördüğüm zaman ya bu kadar mutfak biraz fazla değil mi demiştim ama benim gibi birisi için çok uygun.
Evet.
Çünkü ben buralarda oluyorum. Sabah kalkıyorum, kendime bir şeyler hazırlıyorum. Akşam geliyorum, bir şeyler hazırlıyorum. Benim kendi kendimi dinlendirme biçimim zaten mutfakta geçiyor. Burayı da kendime ait bir şekilde ayarladım.
Hı hı.
Yani burada bakmaya çalışıyorum kendime diyeyim yani.
Şu detayları abi sen mi düşündün?
Ha.
Farklı meyve, sebze, hepsi sebze mi lan bunların? Seb- şu ne?
<laughs> Gerçekten, gerçekten.
Armut değil mi bu?
Seninle temel bir eğitim, hayat bilgisi dersini senin yeniden tazelemen lazım.
O armut.
Armut mu değil mi diye insanlar yorum yapsınlar.
<laughs> Armut değil mi abi bu? Ar ne ki o?
Hani artık e, armut, tamam armut diyelim, hani şey mahcup olmasın.
Armut. Altı büyük, üstü ince. Neyse. Ya abi şu biraz sanki hava mı? Sen vegan da değilsin yani. <laughs> Vegan yemek tarifleri kitabı niye var mesela?
Yani vegan yemek tarifleri baya baya bence zengin. Çünkü çok az malzemeyle yani çok farklı şeyler yapman gerekiyor. Şimdi o kadar az malzeme olunca yani yaratıcı şeyler çıkıyor. Ben aynı şeyleri yapmak istemiyorum. En azından haftada böyle bir gün bilmediğim bir şey yapayım. Derli toplu bir bilgi edinebileyim diye bu işte şey kitaplara bakmaya başladım.
Güzel. Güzel.
Burada da vejetaryen şey var.
Burada da var.
Ya malzemeler bazen <laughs> çok <laughs> uymuyor. Bir yandan orada et var. Hani e...
Arkada et duruyor. <laughs> Tamam, mutfak kısmı güzel.
<laughs> mutfak kısmı bu kadar yani, evet.
Gayet güzel. Evet.
Burası da işte benim oturma alanım, dinlenme alanım. Gelince bütün yorgunluğumu atayım, buraya oturayım işte, bakayım, film izleyeyim. Annemler gelsin, Alp gelsin işte kardeşim, arkadaşlarım gelsin. Onlarla birlikte burada bir şeyler izleyelim. Yemek yiyelim. Evde gördüğün gibi masa yok, yemek masası yok, çalışma masası da yok çünkü yer yok.
Ha evet.
O yüzden yemekleri ben birileri geldiği zaman bunun üzerinde yiyorum. Biraz daha geleneksel oluyor. Yere çömerek yiyoruz. Daha böyle şey samimi de oluyor yani. Onun haricinde işte şey hobilerimle ilgili şeyler var. Bu bir tane küçük starliçe. Artık bitkilere bakmayı öğreniyorum. Biraz da kendi başına yaşayan birisi olduğum için bu dev gibi olabiliyor. Yani yaprakları falan bu kadar olabiliyor.
Ha.
Sabah sekiz ile on bir arası doğrudan güneş ışığı alabiliyor.
Hmm.
Şu camdan da böyle ışık düşüyor.
Bura çiçeğe vuruyor yani ha.
Evet, onu öyle planladım. Ha, bazen dışarıya da çıkartıyorum gezdirmek için.
Güzel. Aha. Vay be.
Hava alsın diye. İşte gitarım var. Şu sıralar çok vakit geçirmiyorum ama zamanında çok geçirdim yani.
Aha.
İşte sırtımda bununla Taksim'de, Taksim'in güzel olduğu zamanlarda.
Aga be. <laughs> Ha.
Bu şey, ne acaba bu? Burki sen anlat bunun ne olduğunu.
Bu arkadaşlar ucu yanabilen e, sopa çevrilebil...
Çok... Evet.
Anlat abi sen.
<laughs> Anladığınız gibi yani. Buna fire staff deniyor işte bu. E, döndürüyordum bunu, bir ara çalışıyordum. Bu yakmadığım bir sopa ama aklımda bununla ilgili bir şeyler yapmak var. Öyle işte şurada toplar var. Oyuncaklarım bunlar. Bu en çok zaman geçirdiğim oyuncağım şu toplar herhalde yani. Onları işte şey juggling yapıyorum yani. Bu da işte zaman zaman dışarı atmak için, evde uzanmak için. Bazen çünkü iki kişi geliyor, üç kişi orada şey olmuyor. Alp gelsin işte yatsın burada, yatarken film izlesin. Kumaşı da bunun şey dayanıklı bir şey. Ha şöyle at işte uzan yani.
<laughs> Şu tarz mı?
Aç kitabını oku. Heh.
Ha, sırtı da iyi.
Aynen.
Güzel.
Katlayıp koy kenara. İstiyorsan yerde kaplamıyor.
Uyursun.
İstiyorsan dışarıya götür. Kamp yapacaksan kampa koy. Tatlı bir şey. Ee,
Aa, evin şurası da çok güzel ama.
evet.
Şun, şunlar çok güzel. Ben yatarak ayıp biraz kalkayım.
Evet, onları da işte bir e, sanat yönetmeni, bir tasarımcı yapmış. Ben de görmüştüm bir yerden. Sağ olsun o gönderdi bana. Seviyorum böyle yer ışıklarını. Bak burada da zaten yer ışıkları var. Yani hani aslında bu ışıkları hiç kullanmıyorum.
Ha evet.
Daha böyle loş ortamları seviyorum. Işık bence baya baya ortamın dengesini, keyfini değiştiriyor. Şurada bir çatlak var.
Evet, onu anlatalım mı diye baktım.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Şurada giderilmeyen bir çatlak var. Evi boyattım güzelce.
Evet, ev bomboş, hiçbir şey yok evde.
Hiçbir şey yok aynen. Daha ilk işi bu yani evin.
Evet.
Sonra işte Burki geldi. Ee, bu bizim şey çekimi için, onuncu yıl çekimi için.
onuncu yıl.
O gün deprem oldu.
Evet.
Kaç? yirmi üç Nisan'dı değil mi?
Ben bu işte girişte görürüz tezgahın altına hemen kapandım. Videograför arkadaşımız şoka girdi. Böyle durdu, etrafına bakıyor. Ulan bir baktım Orhan yok ortada. <laughs> Sonra bir baktım şu arkada <laughs> balkona böyle tutunmuş, bir ayağını kaldırmış, atlayacak yani az kalsın.
Evet.
Böyle bakıyor.
Çok kulağa hoş gelmiyor yani. Hani biraz ben anlattığım zaman yakıştırılmadı bu bana.
Bunu
Yani abi hani öyle şeyler hani depremde yapılması gereken.
hayır oğlum, ama buradan atlasan bir şey olmaz ki.
Hah, işte ben de onu anlatamıyorum normalde.
Ha.
İşte şimdi görürsünüz, bir de benim şimdi tırmanışçı becerilerim olduğu için ben zaten kafamda kurmuştum. Ya hani içinden çıkamayacağım bir durum olursa ben paşa paşa şuradan sarkayım, durumu öyle yöneteyim diye yani.
Acil durumda.
Hani atlanacak bir yer varsa orası da burası yani.
Evet evet.
Hani orada dikildim falan, onlar da tabii ben biraz depremi izliyormuşum gibi oldu yani. Hani Ne yaptım anlaşılmadı yani. Adım adım gittim oraya. Sonra o biraz daha devam etseydi yani o işte Allah korusun artık o büyük deprem miydi kaygısıyla tabii bir atlama düşüncesi <laughs> yere, yere çömme düşüncesinden başkın oldu.
Evet. Ben bir ara ciddi düşündüm büyük deprem mi geldi diye ama işte bu ay, uzun lafın kısası bu çatlak o günden.
Aslında eve oranla çok büyük bir teras yani. Neredeyse salon kadar bir yaşam alanı var burada.
Evet.
Şimdilik hani aklımda burada böyle bir takım değişiklikler yapmak var. Böyle yere minderler atıp özellikle yaz geldiği zaman böyle yerde uzanayım, işte küçük bir tane sehpam olsun, burada uyuyayım falan, uyanayım, sabah güneşleneyim.
Hmm.
Bir de işin güzel tarafı araç sesi falan almıyor. Sanki çok uzakta bir yerdeymişsin de hani hiç İstanbul'un göbeğinde değilmişsin hissini veriyor bana.
Evet.
Çok iyi geliyor burada bulunmak bana. Burası işte yemek masası. beş altı kişi burada oturup yiyebiliyoruz. Yine e, davet ettiğim zaman birilerini. Bu biberiye, bunlar taflan, bu kekik. Şimdi istiyorum ki
Peki bir şey söyleyeceğim. Buna dokunup koklamam hakkında ne düşünüyorsun? Biliyorum demek ki.
bu soruyu sorman hakkında ne düşünüyorum diye sorsana.
Geçelim.
Ama gerçekten güzel kokuyor.
Evet.
Ya şimdi işte burada maydanoz, nane vesaire falan hepsini onlar ben yetiştireyim. Yemeğimde onları kullanayım. Gideyim de sap maydanoz almayayım. Kendi baktığım, yetiştirdiğim şeyleri parça parça. Zaten tek kişi olarak yaşadığım için çok şeyim olmuyor. İşte buraları böyle belki daha başka bitkilerle falan filan daha iyice hani yeşil bir hale getirip yere birkaç minder atıp yaz vakti özellikle burası böyle dingin dingin takılabileceğin sessiz sakin bir yer olsun yani.
Hmm. Çok renkli güzel olur. Tatlı abi.
Bu Çin mandalinası.
Tam neydi adı?
Kumkat.
Ha, kumkat. Tamam.
Evet, bu hatta şu an mevsim yeni meyve verdi. Olmuş bir tanesi. Bak bunu böyle bastırıyorsun.
Tamam.
Bak görüyor musun nasıl şey çıkıyor?
Aa.
Bak bütün acısını akıtıyorum şu anda.
Evet.
Yani mandalina gibi düşün. Bunu böyle yiyorsun.
Soyacağım şimdi.
Hayır, soymuyorsun. Kabuğuyla yiyorsun.
Hadi lan.
<laughs> Bak ya nasıl tedirgin. Isır ısır şöyle ısır. Hop.
Hmm.
Hı.
Hmm.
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 Çok iyi değil mi? Yatak odama <laughs> hoş geldiniz. Burki'cim. Yani burası hakkında çok bahsedeceğim bir şey yok. Yani ne var ama önemli bir konu var. Ben bu eve çıkıyorken Hüseyin'in bayağı bir yardımı oldu. O da e, ev boşaltıyordu. Sağ olsun bana bu bazayı o verdi. Hani cozy bir ortam olsun istedim. Zaten çok fazla bir alan yok. Az buçuk eşya var. Yine bir tane bitki var.
Hmm.
Burada uyanıyorum, burada kalkıyorum. Günüme burada başlıyor oluyorum yani. Yaz vakti tam sabah yedide buradan ışık geliyor.
Hmm.
Tamamıyla gözümün üzerine düşüyor ve onunla uyanmayı çok seviyorum. Bilerek store falan da şey yapmak istemedim. Bir de kapıyı açınca güzel bir su sesi geliyor. Hani burada böyle huzurlu, keyifli, güzel bir uyku bana nasip oluyor, o yüzden mutluyum.
Evet.
Birazcık duvarlar ses geçiriyor. Ee, onun haricinde hiçbir sorun, <laughs> sorun yok buranın.
Nasıl ses geçiriyor?
Boş ver abi nasıl ses geçirdiğini.
Abi dur ya.
Yani ne güzel işte e, hani çok şükür böyle kendimce huzurlu olduğum, mutlu olabildiğim bir ortam kendime işte hani sunmuş olabildim. Sizleri de gezdirdim. Hoş geldiniz. Bizzat burada olmasanız da bir nevi burada bulundunuz yani. O yüzden ben hani şu an kim izliyorsa işte onları da ağırlamış gibi hissediyorum. Evet, teşekkür ederim.
Karnı acıktı değil mi? Karnı acıktı.
Evet. Karnım çok aç. Burak'ın evi nasılmış? Tek başına yaşıyor kendisi. Ne kadar kötü bir ortamda yaşadığını bugün sizlerle beraber göreceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. Neyi beğenip neyi beğenmediğimizi de sonraki bölümlerde tepki olarak arkadaşlarımız yine verecekler. Bakıyoruz efendim. Burak Topel evinin kapılarını Tepkikolik'e mi açtı diyoruz?
Hoş geldiniz.
Geçelim efendim.
bir artı bir bir ev. O yüzden çok uzun sürmeyecek <laughs> vlogumuz. Bir salon, iki tane banyo, tuvalet, bir de yatak odası var. O kadar.
Bir de yatak odası var. Evet.
Aynen.
Ve
Bir de bahçesi, bahçesi var. Bu paşa da yeni bir yaşına girdi. Daha dün.
evet, ev arkadaşı arkadaşlar.
Ev arkadaşım <laughs> Bruce. Çok heyecanlı bir köpek ama aşırı. Hadi git bakalım artık.
Evet, salondan başlayalım o zaman abi.
Hadi. Evet, salondan başlayalım. Burada böyle bir televizyonumuz, PlayStation'ımız, gitarım, işte Bruce'un yatağı, mama yeri böyle. Burası o salonun en dolu yerlerinden biri olabilir yani.
Bu eşyaları mesela tek tek sen mi aldın?
Evet.
Tek tek sen seçtin yani. Yani dekor olarak güzel olur diye düşündün.
Evet. Evet evet. Ya ben böyle siyah koyu renkleri daha çok sevdiğim için hiç yani bunu görünce direkt dedim ki siyah T V ünitesi tamam işte oldu bitti. <laughs> Heh, evet.
Şu var ya şu. Bu bizim başımızı yakan bir alet. Bu çocuk her evde şeyi yalnız bıraktığında, Bruce Lee'yi yalnız bıraktığında Bruce Lee.
Bruce'u da çek. Bruce Wayne. Wayne.
Abi sürekli telefonundan köpeği izliyor. Ama sürekli yani.
Evet. Artık o kadar değil ama. O kadar değil.
Gibi.
Hatta en son yemekte sen şey yapmıştın. Burak seni tebrik ediyorum. Bruce'a bir kere bile bakmadın demiştin.
Ha evet, evet, evet.
Sonra ben böyle olmuştum. <gasps> Bruce'a bakmadı. <laughs> Unutmuşum. <laughs>
Evet. Ne bakıyorsun lan? Burada spor eşyaları var. Efendim şuraya matlarını koymuş.
Şurada mat var. Evet. Ya evde çok yapmıyorum ama spor kaydım mesela bitiyor.
He.
O ay çok katılamayacağım.
Tamam.
Hemen bunlara geçiyorum. Spora kayıt olmadığım zamanlarda yapıyorum.
Oğlum bu kaç kilo?
on altı.
Oha! Buna ne yapıyorsun?
Her şeyi yaparım.
Ben de yaparım aslında da.
Gerçekten Testo Taylan videosuna benzemeye başladım.
Ah!
<laughs> Yapma yapma valla ısınmadan yapılmaz öyle şeyler.
Ben doğuştan ısınıyorum. Al.
Ben genelde yüzde doksan dokuz buradayım. <laughs> Şuradayım yani.
Ha, yatarak.
Yatarak aynen.
Koltukları falan çok rahat bu arada dostlar.
Evet, bu koltuktan da çok memnunum bu arada.
Güzel bir alan.
Şurada böyle haznesi falan var. Ee, buraya hiçbir şey koyamıyorum. Gönül isterdi ki salonumun sehpasının üzerine bir şey olsun. Ama burası Bruce'un ben yokken e, yatağı gibi düşünebilirsiniz yani.
Ha.
Yani ben evden gider gitmez, ben evdeyken asla yapmaz. Direkt hop bunun üzerine çıkıyor, burada yatıyor.
Burada da bir alkol işte köşesi var.
Evet, bu, bu da bu arada eski <laughs> evde vardı yani.
Ya bunda mı orada? Ama çok güzelmiş bu da.
Bunu da aynen.
Evet.
Bu zaten bizim bir önceki evden kalma bir bar. Çok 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 eski bir bar yani.
Ha.
Hani benden daha büyük bu barın yaşı. Ya burası benim vaktimin çoğunu geçirdiğim yer. Yani hem iş anlamında hem e, oyun anlamında aktif bir şekilde buradayım yani. Öyle.
Bu kadar mı abi?
<laughs>
Yani şu salonda on dakika vakit geçiriyorsun. Burada günlerce vakit geçiriyorsun, anlatış.
Ama bunun bunu ya bunun albenisi çok bir şey yok ki yani. Hani
Kasayı anlatalım mı? Madem bir gamer'sın. Belki insanlar merak eder nasıl bir şey var, setup'ın var.
anlatayım. Kasayı ne zaman aldım ben? Tam iki sene oldu galiba. <laughs> dört bin seksen Suprim M S I.
Hı.
Ekran kartımız var. otuz iki RAM. Anakartta M S I galiba. Ama güzel.
Counter Strike oynayabiliyor musun?
Counter Strike'dan üç bin F P S falan alıyorum yani. <laughs>
Şimdi bu köşeden arkadaşlar hemen sağa doğru kaydırdığımızda bu sefer evde hiç vakit geçirmediği bir alana <laughs> geliyoruz.
Açık bir mutfak. Evet. Şu anda salondayım. Şu anda mutfaktayım.
Evet.
Evet, mutfak ve böyle yaşam alanı çok yakın birbirine. Ben alışık değilim böyle bir şeye normalde. Hani bir önceki oturduğum evde kapalı mutfaktı.
Hı.
Ama ben yalnız yaşayan biri olarak çok memnunum bu olaydan. Her gün yemek yapılsa açık mutfak bence çok kötü bir şey. Hani burada böyle atıyorum birileri oturup keyif yaparken deli gibi bir yemek kokusu içeri yayılır.
Peki sen yemek yapmıyorsun da o mide nasıl doyuruyorsun?
Evet. Dışarıda yemek söylüyorum.
<laughs> Sürekli.
Çoğu zaman. Ya yemek de yapıyorum ama çok nadir yani.
Nadir. Arkadaşlar şu Yeşilçam filmindeki Gulyabani gibi bir şey değil mi bu ya? Korkunç bir şey oğlum bu. Ve salonun en ortasında falan böyle.
Bu da bu da eski evden. Ben bayağı eski evi <laughs> götürmüşüm buraya. Abi bunlar babamların yurt dışından gezdiği yerlerden aldığı maskeler. Ben de dekor olsun diye koydum yani.
Güzel abi, gayet şirin. E, bir de tabii arkadaşlar bitmedi. Bir de üst katımız var yani. E, orada da birazcık daha özel alanına doğru Burak'ın geçiyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş.
Gel bakalım Bruce, sen de gel.
Şuraya bir göster.
Çok güzel bir Lego.
Arkadaşlar bunu ben her geldiğimde eve mesela şöyle bir tanesini çıkarıyorum.
<laughs>
Şuraya koyuyorum.
Başka bir yere takıyor ve kimse fark etmiyor. Ne yapıyorsun, hayırdır?
Geliyoruz Bruce, yanına geliyoruz.
<laughs> Herif abi yukarı çıkıyor, yukarıdan burayı izliyor ya.
Merak etme, geliyoruz yanına.
Şurada kaykaylarım var.
Şimdi hmm.
Her an kullanıma hazır. Spora falan onunla gidiyorum yani.
Arkadaşlar Burak'ın mahremine giriyoruz. Ve şu an Burak'ın poposunu çekerek galiba yukarı çıkıyoruz.
Mahrem. <laughs>
<laughs> Kötü görüntüler için özür dilerim.
Evet, burası yatak odası.
Şimdi
Çok bir şey yok yatak odasında.
oğlum yatağın çok büyük değil mi?
<laughs> Yatağım ikiye iki. Yatağım büyük.
Belli yani, büyük.
Yatağı ben buraya gelirken yeni yatak aldım. Eski yatağımı getirmedim.
Hmm.
Ee, büyük olsun istedim.
Abi şu bana bir tanıdık geldi ama.
Abi bu da eski evden.
<laughs>
<laughs>
Çünkü bir tanıdık geldi bana da.
Bu da eski evden abi.
Güzel.
Bilgisayarı buraya çıkarma gibi bir planım var belki. Burada oynayayım bilgisayarı. Aşağıya da bir tane daha böyle bir koltuk ya da böyle bir oturma alanını genişletme amaçlı.
Ha. Hmm.
Belki buraya bir geçme planım var ama çok da emin değilim. İşte boş bırakmak istedim. Öyle çok doldurmak istemedim yatak odasını. Zaten çok vakit geçirdiğim bir yer değil.
Abi bir tablo sanki olsa, evet.
Bir tablo şart. Yani evet, buraya özellikle bir şey lazım abi.
Duvarlar çok boş. Evet, şöyle büyük bir tablo.
Yani yatağın duvarı çok büyük çünkü ve hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun oğlum sen? He? Ne yapıyorsun sen? Sen, sen de mi çekime katılıyorsun ha? Ha? Hı? Oh. Otur. Pati. Aferin sana.
Giyinme kısmı var hemen arka tarafta.
Evet. Aynen. Ee, burası, bunu yıllar önce babam yaptırmış.
Ee,
Değiştirmek istemedim. Çünkü hoşuma gitti açık dolap.
hmm.
Ama bence çok iyi değil. İnanılmaz tozlanıyor.
Tahmin edebiliyorum abi.
Yani şunların tozu evi temizlendikten iki gün sonra yer, her yer toz oluyor. Ya o kötü.
Hmm.
Ama görünüşte ben hoşuma gidiyor açık dolap.
Bence güzel. Onun dışında arkanda da yine tuvalet var.
Burada da tuvalet. Yani görebiliriz, bakabiliriz buraya da.
Banyo var.
Yani normal.
Evet. Şurada olaylar gerçekleşiyor. Ee, onu kapat abi istersen. <laughs>
Şurada da duşum var.
Güzel.
Evet.
Bir de arkadaşlar alt katta bahçesi var ve üst katta da çok güzel bir balkonu var gerçekten ya.
Burada. Ama bu balkon şu anda şey tabii yani. Hani.
Abi kirli çamaşırlarını gerçekten kaldırmadın mı?
Evet, çamaşır. Abi nereye kaldıracağım bunları?
Abi ne bileyim, bir toplasaydın, bir şey yapsaydın ya.
Yani burası normalde işte çamaşırların asıldığı bir yer. Hani.
Allah'ın boxer'ları da var, kafayı yiyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Yani şurada şöyle eski bir masa var. Ya buraya da bir el atılmak, el atmak lazım. Aslında biz şöyle düşündük.
Ne gibi?
Ee, burayı yaparken buraya da ekstradan kalorifer koydum. Camla kapattık.
Ha.
Hani burası böyle şey olsun diye, hani burada da oturulur kışın mışın diye düşündük.
Evet, kışın burada oturulur mesela bahçe yerinde gibi.
Ama yani aşağıda oturmak daha keyifli geliyor bana.
Ha. Güzel ama burası.
Ya burayı bir yapamadım ben. Sen onu nereden buldun Bruce?
Ya şuna bak. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Sen <laughs> nereden buldun sen onu?
<laughs> Ver. Ver onu.
Direkt kaçar ki. Çabuk ver onu. Çabuk ver onu. Ver onu. Kendisi çorap bağımlısı. Büyük ama yani inanamazsın. Çorapla böyle masum masum oynamıyor, yok ediyor.
Hmm.
Paramparça ediyor yani. Ha zaten gördüğünüz gibi daha şimdiden çorabın ağzına sıçmış arkadaşlar.
Burada hatırlıyor musun Burak? Ee, kimin do- senin doğum günündü galiba.
Benim doğum günümdü.
Senin Burak'ın doğum gününde burada
Benim son doğum günümü e, burada kutlamışlardı.
ve çok da keyifliydi yani.
Evet. Kalabalık oluyor mu çok burası?
Yok.
Gelen giden falan çok fazla olmuyor.
Yok, hiç olmuyor. Kimse olmuyor.
Güzel.
Gayet huzurlu, güzel bir bahçe.
Gayet iyi. Teşekkür ediyoruz abi evlerin kapılarını açtığın için. Gayet keyifli ve güzel bir evdi.
Her zaman bekleriz.
Biz o zaman sıradaki kişiye geçiyoruz.
Sıradaki
Dostlar, sıradaki evimize gidiyoruz.
Buğra'ya selamlar buradan.
Evet, bakalım. Bakalım nasıl bir ev karşılayacak. Hoşça kalın de, bay bay de.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Saygılar.
Evet arkadaşlar, çok sesli konuşamıyorum. Apartmandayız şu anda. Buğra'yla Elif'in evine geldik. Yeni evli çiftli, çiftimiz e, evlerinde.
Aa!
Ya oğlum <laughs> zile basacağım.
Bu da açık kalsın bari.
Buğra'yla. <laughs> Hayır Allah'ım ya. Aç.
Açık.
Aç. Bütün şeyi bozdun.
Hello.
Allah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. İki tane küçük arkadaşımız bize eşlik ediyor. Bir tanesi Rico, bir tanesi Aygır.
Loki.
<laughs> Bak bak. Şimdi salonla başlayalım abi.
Tabii zaten çok uzakta değil, buyurun.
Salonu
Terlik vereyim. Heh.
Abi genel olarak evde çok vakit geçiremiyoruz zaten. Yani evet, sabah gidiyoruz, akşam geliyoruz.
çalışıyorsunuz diye.
Yani Elif benden daha erken çıkıyor. Ama ben Elif'ten daha geç geliyorum genelde.
Ha.
Ben dokuz buçuk on gibi falan evde oluyorum genellikle.
Hmm. Sen her geldiğinde Elif burada Tepkikolik mi izliyor oluyor?
Evet,
Değil mi?
Evet.
doğru.
Sen?
Abi benim vaktim yok. Ben
Ben
E, dokuz buçuk
sürekli
boş mu?
onda geliyorum dedin. Ne yapıyorsun evde?
yatıyorum, uyuyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Gelir gelmez.
E tabii canım.
Ya hayır, ben söyleyeyim. Oyun oynuyor burada.
Söyle. E o hani...
Ha.
Burada şu şekilde
<laughs> Ey Allah'ım ya.
Ya oyun oynuyor dediğine bakma. İki dakika sonra.
Ha.
şöyle şöyle oyun oynuyor.
Oh keyif paşam. Bir yanında çayı, kahvesi.
Ama sonra hayır, çay kahve içmiyorum evde.
Yok, eve gelince çay kahve içmiyor.
Evde sadece su içiyorum abi. Böyle bir prensibim var.
Abi gözüme ilk çarpan şey televizyonun büyüklüğü.
Evde sevdiğim tek şey bu televizyon olabilir sen dışında.
Benim dışımda.
Ha evet.
<laughs>
<laughs> Bir televizyon iki Elif falan diye böyle.
Aynen, büyük ihtimalle.
Evet evet güzel.
Ben buraya genelde böyle işte oturuyorum, böyle yatıyorum.
Ha dur bekle.
İşte PlayStation oynuyorum.
Ha evet.
Kolu vereyim ben.
Mesela işte Split Fiction falan oynuyoruz bazen Elif'le.
Ama It Takes Two'yu bitirdik mesela. Yani
O da çok güzeldi.
Evet, It Takes Two'yu bitirdik.
evet, çok güzeldi.
Abi It Takes Two böyle genelde sevgililerin birlikte oynayacağı bir oyun ya.
Evet.
Çok güzel.
Ben onu Anıl'la oynadım. <laughs> Hayır onu da bitirmedik yani.
Olsun. Olsun, o da güzel.
Müzisyen bir ailenin evindeyiz bir kere. O bence vurgulanması gerekiyor.
Dan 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 dan.
Mama
Just
just killed a man, put a gun against his head.
put a gun against him.
<laughs> Falan filan işte yani. Ama benim enstrümanım tabii piyano değil. Elif piyano çalıyor.
Sazını da göster. Emre'nin hediyesi.
Evet. Bu bağlama ben şimdi kısa saf çalamıyorum da
Ha. Ut.
Emre'nin hediyesi.
öğrenemedim daha. Bu, aa bu ceviz.
Bu da M D F değil. Evet işte.
M D F değil bu.
Ama siz burada çok yemek sanki yemiyor gibisiniz.
Yiyoruz.
Yani dün sabah karşı sabaha karşı dörtte ben bir goralıyla kaşarlı döner dürüm yedim.
Dün biraz içilmiş.
Evet.
<laughs> Balkona da bakıp yemek olduğu için bir mutfağa da...
Heh. Şimdi benim aslında evin en sevmediğim bölümlerinden bir tanesi balkon.
Heh. Hayırdır inşallah. Balkon sevilir genelde ama.
Ama yani hem balkon gibi değil.
Balkon gibi değil çünkü.
Yani şu şunun şu yükseklikte olması, yani oturuyorsun mesela, oturdun şöyle.
Ha, o da. Hmm. Ya yükseklik de değil de orası böyle direkt şey olsa, böyle demir direkler falan olsa, hani aradan gözüküyor olsa yine iyi.
Evet yani <clears throat> hem daha fazla ışık alır hem de yani manzara olarak da çok
E şey de öyle.
Bir manzaramız yok yani.
bakılacak bir şey değil yani. Evet.
Sokağa bakıyoruz.
Sokağa bakıyor yani.
Dikkat edecektir arkadaşlarımız, perde yok bu arada evde.
Ha evet.
Onun nedenini de söyleyelim.
Zaten bizim burada çok uzun süre kalacağımız niyetinde değiliz yani.
Hmm. Evet.
Ya bence şu, yani sorun bir şekilde çözülüyor ya. O yüzden hiçbirimiz ona uğraşmıyoruz. Yani bir hiçbirimizin de perde yaptıracak vakti olmuyor.
Evet.
Nasıl olsa kapatıp onu çözebiliyoruz diye bence.
Ya evet.
Yani
Ya bir de gerçekten çok az vakit geçiriyoruz evin içinde yani.
Mantıklı. Hmm. Daha çok tekne.
Ya öyle bizim yok be tekne bir. Ben valla ofisteyim hep. Hep ofis.
bir tek pazarlara gidebiliyoruz.
Bir tek pazar günü yani.
Oğlum ben çok üzüldüm ya. Kim yemek yapıyor, ne kadar vakit geçiriliyor diye bir sorayım.
Ben yemek yaparım, Buğra toplar genelde.
Buğra yer.
Yani bu hayır, <laughs> yani beraber yeriz de.
Evet.
Ya ben yap- yapıyorsam o da bulaşıkları topluyor falan.
Güzel.
Kokteyl falan yapıyorum ben.
Ha evet, Buğra'nın en çok mutfakta vakit geçirdiği şöyle kokteyl alanı.
Aa, bakın. Şöyle göstereyim. Kokteyl seti var. Kokteyl kitabı var.
Yani geri kalanında çok bir şey yok hakikaten. Misafir odası gibi bir odamız var.
Ya ben buraya vallahi topla işte son bir ayda ilk defa falan giriyorumdur buraya. Kız bu yatak ne rahatmış ha.
Burası Burak'ın yatağı.
Evet ya.
Evet. Senin yatağın burası.
İşte beni hiç davet etseniz böyle akşam güzel bir dağıtsak burada.
Gelirsen. Sen Göktürk'ten çıkabiliyor musun?
Ben şu an neredeyim?
Allah Allah. <laughs> Zaten.
Ne?
Burası.
Kal bu akşam.
Kal.
Ha? Yok yok. Göktürk'ü özledim.
Yok.
<laughs> Burada hiç kan oldu mu?
Annem kaldı. Kuzenim kaldı.
Ha. Ha.
Yat bakayım.
Ben de ilk defa oturdum ya.
Seni asıl diğer yatağa yatıracağız şimdi.
Ah. Ah. Ah.
Yatarsın.
Lök lök gel. Gel sen de.
Rico sen de çık. <laughs>
<laughs> Ben de atlayayım.
Mutlu bir aile tablosu. Şimdi arkadaşlar evin en önemli odasına geçiyoruz.
En önemli odasını evet.
Sağ tarafta, sağ tarafta.
Sol tarafta. Burası.
Burayı nasıl çekeceksiniz ki?
Evet, lütfen.
Işık yok burada.
Karanlık oda.
Cinli oda.
Biz faturayı ödeyemediğimiz için tasarruf yapalım diye buraya şey koymadık.
Evet. Öyle elektrik faturası çok gelmesin diye. Burası iki köpeğin de şeyi, odası.
Aynen, onların yatakları, mamaları, bir de işte bizim dolabımız.
Aynen.
Çünkü bizim yatağımızı Buğra tabii ki her zaman gibi en büyüğünden almak istediği için iki metre aldığımız için dolabı odaya sığdıramadık.
Ama şöyle bir güzelliği var mesela bak.
O yüzden buraya koyduk.
Bak içinde ışık yanıyor.
<laughs> Ya bununla övündün mü şu anda hakikaten?
Şimdi geldik son odamıza.
Evet.
Yatak odası. Oh ya. Maşallah.
Yatak çok rahat ama ya gerçekten.
Bu arada yatak odasında televizyona karşıyım yani.
Ben de karşıyım.
Niye?
Başka bir şey oldu mu abi çıkacaksın buradan. Hiç iş getirmeyeceksin.
Hangi iki şey için?
Bilmem ne getirmeyeceksin.
Evet.
Git bu salonda izle.
Şimdi Buğra orada PlayStation oynarken ben de bazen bir şey izlemek istiyorum. Geliyorum, izliyorum. Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Aslında bunu öbür odaya koymak daha mantıklı olurdu.
<laughs> Hangi odaya?
Ha.
Çamaşır o tek kişilik odaya.
Evet ya, bu yatak odası
Hayır ya.
Ben de pek sevmem bu arada.
da ben bilmiyorum neden yani ama
Bazen askı olarak da kullanılabiliyor. Mesela fazladan olan çıkarttığımız kıyafetlerimiz.
şu çok hoşuma gitti benim. Şu köşedeki.
Dilsiz uşak deniyor ona.
Dilsiz uşağımız.
Aynen. Çok güzel yani, ben de almak isterdim mesela alsam.
O, o vallahi çok hayat kurtarıyor biliyor musun?
Evet.
Güzel. Burada arkadaşlar iki tane tuvaletimiz var.
Ben popomla bir şey.
Onları göstermedik ama iki tane de tuvalet mevcut.
E zaten bunu kullanmıyoruz. Yani evet.
Orası genelde ardiye gibi.
Bir de yani hapishaneyi de andırıyor biraz.
Oğlum bu ne lan?
Yangın çıkışı olduğu için. <laughs> Yangın merdiveninden.
Direkt buranın çıkışı yangın merdiveni
Evet.
Evet.
aslında. Mesela şuradan birisi iniyor olabilir şu anda.
Olabilir.
Ya
Olabilir yani.
Olabilir. İstese iner.
ama evet. Açabilirsin bu arada.
Yardım edeyim mi?
Vallahi ama.
Bu kadar da kolay yani.
Buğraların yatak odasının açıldığı yer.
Evet abi böyle bir saçma bir şey var yani.
Yani böyle işte.
Güzel ama.
Evet.
Bu kadar paranın içerisinde mütevazi bir hayat.
Allah inşallah mutluluğunuzu, mutluluğunuzu daim etsin.
Amin.
Amin, teşekkür.
Teşekkür ederiz.
İnşallah hep böyle kenetlenerek birlik beraberlik içinde yaşamanızı nasip etsin.
Hep beraber.
İnşallah.
Ev vlogumuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Sevgili Buğra ve Elif'e de çok çok fazla teşekkür ediyoruz efendim. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
İnşallah beğenmişsinizdir diyelim.
Geh bili bili bir daha çal.
Bir daha mı çalayım?
Gel bili bili gel.
Dikkatimi dağıtıyorsun ya.
Gel bili bili gel bili bili gel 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 bili bili gel bili bili gel bili bili gel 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 bili bili gel bili bili gel.
Gel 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 bili bili gel. Gel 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 bili bili gel bili bili gel. Bravo!